Ay canım gerçekten de çok sıkılıyor. Aa, Ela kalemini unutmuş burada. Yaşasın. Aa, çok da tatlıymış. Aa, ses geliyor. Ela geliyor galiba, saklamam lazım. <laughs> Ay, ay, ay merhaba Ela.
Merhaba Pırıl.
Ne yapıyorsun baş? Ay o elindeki de ne?
Kedim.
Adı ne onun?
Gümüş.
Ay Gümüş, çok korkuyorum ben Gümüş'ten.
Seni ısırmaya geldi.
Biraz sevebilir miyim? Bir kezcik, bir kezcik ne olur.
Tamam.
Buraya koyman lazım Ela. Ay! Ağzını bana doğru açıyor bu.
Açmıyor Pırıl.
Baksana. Kamerayamızı yiyecek bu Ela.
Yemeği yemeği.
Sevebilir miyim?
Gel.
Yaklaş. Aa! Tıslıyor bu. Nasıl bir kedi bu ya? Ne gümüşü? Bunun adı bildiğin tılsım. Gümüş. Ay saçım saçım. Aa!